Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle Cities Skylines serimize başlıyoruz. Ee, nasıl avantajlı bir şekilde başlayabiliriz şehrimize, onu anlatacağım bu seride, Cities Skylines serimizde. Şimdi ilk başta oyunumuzu durduruyoruz arkadaşlar. İlk yapacağımız şey oyunumuzu durdurmak. Space tuşuna basarak, boşluk tuşuna basarak oyunu durduruyoruz. Ee, daha sonra ilk yolumuzu yapalım. Mesela şöyle, e, bende bazı yollar açık çünkü bazı modlar kullanıyorum. O yüzden ilk başta bunları yapacağız. İlk başta basit bir yol yapalım ki diğer yollarımızı açalım. Şimdi önce şuraya gelip basit bir yol yapıyorum. Şöyle herhangi basit bir yol, bir kademeli bir yol yapalım. Ve diğer yollarımızı açalım. Gördüğünüz gibi çift yönlü, tek, e, tek yönlü çift, e, yolumuz açıldı. Aynı zamanda bazı yollarımız da açık. Ben bazı modlar kullandığım için bunlar mevcut. E, şimdilik bunlardan bahsetmeyeceğim size. Gördüğünüz gibi bazı yollarım da açıldı. üç yollu tek yön yolum açık. dört şeritli tek yön yolum açıldı. Bazı yollarım modlardan geliyor. Gördüğünüz gibi. Kumsal modum var. Ee, birçok mod kullanıyorum. Bunları daha sonra inceleyeceğiz ama önce oyunumuza başlarken yollarımızı açmış olalım. Şimdi bulldoze tuşuna basarak şu yolumuzu bir kıralım. İlk başta bir tane kavşak yapacağım sizin için. Ee, kavşak yapacağım. Nasıl bir kavşak olacak? Tek yönlü, e, bir yol kullanacağım. Tek yönlü one way, e, two lane road kullanacağım. Şu yolu kullanacağız. Tek şeritli yol. Şimdi önce şuraya bir kavşağımızı yapalım. Free, e, Freeform Road Tool ya da Curved Road Tool e, seçeneğini seçiyoruz. Curved Road Tool tam şu ortaya, e, tam şuradan yapalım. Tam şu ortaya gelsin. E, yolumuz şöyle olacak. E, dokuz tane ilerliyoruz. dokuz uzunlukta. Şöyle tek şeritli bir kavşak yapacağız. beş yüz altmışa geldiğimizde inşa ediyoruz. Ee, şöyle tekrar beş yüz altmışa geldiğimizde inşa edelim. Gördüğünüz gibi temiz, hoş bir, e, kavşak yapacağız buraya. beş yüz altmış Evet, gayet güzel oldu. Evet, bu şekilde yolumuzu yaptık. Tam ortada da birleşiyor. Şimdi tek yönlü yolumu yaptım. Şimdi Free Road, Freeform Road tool'umu alıyorum. Buradan şuradaki yolları birleştireceğim. Şöyle biraz kavşağa yumuşak bir geçiş, geçiş olsun diye şu şekilde birleştiriyorum. Biraz şöyle olsun. Şöyle yumuşak bir geçiş yapalım. Bir de buradan birleştirelim. Şöyle yumuşak bir kavşak olsun. Şimdi burada bir hata var. Ee, buradaki geri dönüş yolunu ters yaptık. Ünlem işaretine basıp yolumuzu düzeltiyoruz. Sağ tıkla yolumuzu bu şekilde düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi geri dönüş yolu da belli oldu. Ee, şimdi yollarımızı yaptık. Ee, şimdi resident, residential yani konut alanlarını, alanları için yeni bir yol yapacağız. Two lane road'u seçiyorum arkadaşlar. Buradan e, düz bir şerit olacak. dokuz yönünde. Bu kavşağa tam uygun. dokuz yönünde bir yol yapacağım. Buraya gelip e, üç blok ilerleyeceğim. Tam üç blok olsun. bin iki yüz, üç blok buraya kadar geleceğim. Evet, üç blok. Yukarı doğru e, residential yollarımı yapacağım. dört yüz kırka kadar getiriyorum ki arada biraz mesafe olsun. Şu şekilde yaparsam, mesela şu şekilde yaparsam gördüğünüz gibi çok sıkışık oluyor. Mavi alan çok sıkışık oluyor. Biraz mesafe vereceğim. O yüzden bulldozer tool'umu alıp tekrar silip şuradan biraz mesafe vereceğim. dört yüz kırka kadar getireceğim. dört yüz seksene kadar daha doğrusu getirelim. Şöyle bine kadar ilerleyelim. Şuraya ilk residential'ımı yapayım. Ee, sonra buraya yine bin iki yüz blok ilerleyeceğim. Şu orta kısım arkadaşlar, ortadaki kısım dükkanlar olacak. Ana yolumuz olacak burası. Ana kasabamızın ana merkezi olacak. Ticarethaneler burada olacak. Ee, ona göre ayarlayacağız. Şimdi şuraya da bir yol yapalım. dört yüz, dört yüz kırk, dört yüz seksen olsun. Şuraya da binlik yapalım. Şuraya da şöyle yine bin iki yüzlük bir alan yapalım. Burası şehrimiz için ilk kurulma alanı olacak. Buraya da dört yüzlük kasabamızın residential alanlarını buraya yapacağız. Şuraya da ilerleyelim. bin iki yüz böyle. Evet, güzel oldu. Şimdi şu alana da, e, residential yapacağım için şurayı da biraz büyütmek istiyorum. dört yüz E, tam olsun bunlar da. dört yüz falanlık. Şuraya da bir tane yapalım. Buraya arkadaşlar residential'larımızı yapacağız. Orta kısımda şurada şu ortadaki merkezimiz bizim ticaret merkezimiz olacak. Ee, birinci residential alanımızı yaptık. İkinci alan da endüstri için olacak. Endüstri için de şöyle yine bin iki yüze bir alan yapalım. Evet, bin iki yüze yaptık. Şimdi şuraya yine dört yüz kırk dört yüz seksene gelecek şekilde, bine gelecek şekilde şuraya da endüstri alanımızı yapacağız. Evet, ilk aşamada yollarımızı şekillendirdik. Trafiğin çoğu arkadaşlar burada yoğunlaşacak. E, trafik burada dönecek. O yüzden e, kavşaklarla e, yol kesişim alanlarını birbirlerine olabildiğince uzak tutmaya çalışıyorum ki trafik yoğunluğu olmasın diye. Evet, şehrimizi şöyle oluşturmuş olduk. E, temel e, yapısını şöyle bir oluşturmuş olduk. Şimdi ekonomi panelimiz açık. Ekonomi paneli açık. Şimdi şehrimizin ihtiyacı olan şey su ve elektrik arkadaşlar. Önce bir elektrikten başlayalım. Ee, ben e, siz isterseniz wind turbine yani rüzgar gülü seçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, mavi olan yerlerde rüzgarın ne kadar güçlü olduğunu görüyorsunuz. Ama ben bunu tercih etmiyorum. Çünkü çok fazla yer kaplıyor. Bunlardan birkaç tane yapmam gerekiyor. O yüzden ben kömür üretimi seçeceğim ve kömür üretimimi tam şuraya e, tam şuraya koyacağım. Bakayım buradan önce bir alanlarımı, zoning alanlarımı belirleyeyim. Şöyle Marquee Tool'la dörde dört zoning alanları belirleyeceğim. Böyle yapıyorum ki e, dörde dört temiz bir görüntü olsun. Önce bir zoning alanlarımızı belirleyelim. Burası endüstriyel alan olacak. Şuraya arkadaşlar şöyle diyeyim. Şuraya dörde dört olacak gelecek şekilde şöyle birbirlerine çapraz olacak şekilde evlerimi inşa edeceğim. Buralarda evler olacak. Şöyle seçelim. Şuraları şöyle dolduralım. Bunları böyle yapıyorum ki binalar inşa edilmeye başlandığı zaman birbirlerine bağlansın ve elektrik dağıtımı yapılsın diye bu şekilde yapıyorum. Böyle zoning yaptıktan sonra elektriğimize geçelim. Şuraya bir elektrik alanı yapmamız gerekecek. Zoning tool'uma bakalım. Şurada beş beş alanlık bir yer var. Elektrik ne kadar yer kaplıyor? Yaklaşık e, bakalım ne kadar yer kaplıyor. üç, dört, beş alanlık yer kaplıyor. Tam şuraya yapacağım. Zoning bölgemde buradan biraz kaydı. Biraz daha kenara bunu taşımam gerekiyor. Yanlış yaptık. Ee, şöyle yapalım. Şunu silelim. Ee, daha doğrusu Move It tool'umla Move It tool'umla şunu yan tarafa alacağım. Şunu biraz yan tarafa alacağım Move It tool'umla. Şöyle biraz şu tarafa alacağım. Şöyle olsun. Zoning bölgelerine bir daha bakacağım şimdi. Biraz daha yana almam gerekiyor. Evet, şuraya şimdi zoning tool, tool'umla şuraya. Evet, bu şekilde daha iyi oldu. Biraz daha sağ alabiliriz. Bakalım. Evet, fena değil. En azından burası e, kurtarmış olduk bir bölgeyi. Evet, elektriğimizi yerleştirdik. E, zoning alanlarımızı şöyle seçelim. Burayı da e, şöyle ticarethane olacak şekilde şöyle dolduralım. Diğer alanlarımızı da elektrik geldiğinde bu bölgeler ticarethane olacak. dörde dört yapıyorum ki daha temiz, daha güzel bir görüntü olsun diye. Şöyle seçelim. Şimdilik yeterlidir. Evet. Şimdi arkadaşlar diğer ihtiyacımız su. Şehrimize su vermemiz gerekiyor. Suda dikkat edeceğimiz konu arkadaşlar, pompa istasyonumuzu. Gördüğünüz gibi nehrin e, belirli bir yerinde akıntı var. Aşağı doğru bir akıntı var. Okları görüyorsunuz. Bu oklara dikkat etmeniz gerekiyor. E, şimdi akıntı aşağı doğru oluyor. Sağ tarafa doğru gidiyor. Ben çok merkez uzak olmayan şurada bir yerde e, su pompa istasyonumu şuraya kuracağım. Şuraya kuralım. Diğer e, ihtiyacımız olan şey de pis suyun dışarı doğru aktarmak. Bunu da arkadaşlar yaparken dikkat ediyoruz ki e, iç, içme suyunun üst tarafına yapmıyorsunuz. Çünkü eğer pis su içme suyun üst tarafında akarsa e, şehirdeki vatandaşlarınız hastalanabilir. O yüzden bundan biraz uzak mesafede, mesela şurası olabilir. Şurayı yapıyorum ki e, biraz aralarında mesafe kalsın. Şimdi boruyla bunları birleştirelim. Birbirlerine birleştirelim. Şöyle. Evet, gayet güzel oldu. Şimdi suyumuz gelecektir. Diğer suyumu da şuraya kadar birleştirmek istiyorum.
Ee, şöyle şöyle tam paralel bir şekilde olacak şekilde şuraya şehre birleştirmek istiyorum. Tam şuraya kırk elli derece olsun. Şöyle olsun. Şuraya birleştireceğim. Buradan da yukarı doğru paralel olacak şekilde ana, ana yola paralel olacak şekilde birleştireceğim. Şöyle yapalım. Şuradan size kolay yolunu göstereceğim. Şuraya kadar ama düzgün birleşmedi. Tam düzgün olmadı. Şöyle yapalım. Şunu kıracağım. Şehrimizin suyunu şuradan alalım. Şuradan birleştireceğim. Önce şöyle bir paralel yola paralel bir suyu çekelim. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz nokta dört yüz kırka dört yüz kırka getirirseniz eğer tam alanı kaplamış oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi su alanını tamamını kaplamış oluyorsunuz. dört yüz kırka dört yüz kırk bu şekilde kaplayabilirsiniz. Ee, bu şekilde yapabilirsiniz. Diğer tarafı da aynı şekilde dört yüz kırka şöyle tam araziyi su ile kap-, kaplamış oluyorsunuz. Şuraya kadar getirelim. Evet, su üretimimizi kapladık. Şurayı da bağlıyoruz diğer ana borumuza. Hatta şuraya bağlayabiliriz. Ne, ne, şöyle yapalım daha iyi. Şuraya bağlayalım. Şöyle suyumuzu bağladık. Evet, su üretimimiz de hazır. Suyu da bağlamış olduk. Şimdi arkadaşlar, elektrik, elektrik bağlantılarımızı yapalım. Power line'ı seçiyoruz arkadaşlar. Power line'ı. Şimdi elektrik tesisimizden önce su pompalarına bir üretim için elektriği bağlamamız gerekiyor. Şu gördüğünüz mavi baloncuğun içinde herhangi bir yerden başlarsanız ben şuradan başlayacağım. Bu şekilde yapıyorum çünkü eğer bu tarafa gelirsem, mesela şuraya gelirsem görüyorsunuz bu alandaki zoningim gidiyor. Oraya inşa yapamıyorsunuz tekrar. O alanı almış oluyorsunuz. Yer kaplamış oluyor. Ben şimdi buradan bölgelerin etrafından geleceğim. Şu şekilde şuraya baloncuğa kadar gelecek şekilde bağlayacağım. Buradan da diğer baloncuğa şuraya bağlayacağım. Ve elektrik üretimim buralara gelecektir. Ee, ilk aşamada. Evet.
Şimdi arkadaşlar elektrik üretimimizi bağladık. Ee, şimdi sıra geldi ekonomiden, üretimimizden elektrik giderlerini azaltmaya. Hemen yüzde elliye düşürüyoruz ki çünkü ilk etapta bütün elektriğin hepsini kullanamayacağız. Giderimiz fazla olacağı için elektrik budget kısmından ekonomi, şuradaki para resminin üzerinden elektrik üretimimizi ve su üretimimizi yüzde elliye düşürüyoruz. Minimalize ediyoruz. Buradan bunu da yaptıktan sonra e, diğer e, bağlantıyı da yapalım. En son evlere gidecek olan elektriğin bağlantısını da şuradan yapacağım. İlk evlerin buraya kurulmasını istiyorum. O yüzden şuradan e, elektrik alarak şuraya, önce bir şuraya bir elektrik gelsin. Şöyle. Burasını bir dakika buraya veremiyorum. Şuradan alalım. Şuradan alalım. Şuradan şöyle şuraya kadar gelsin. Ee, ilk elektrik gelecek yer arkadaşlar burası olacak. İlk yerleşmelerde burada başlayacağı için baloncuk e, yeni yerleşimler oluştukça bunlara yayılacak ve diğer yerlere de üretim başlayacak arkadaşlar. Elektrik üretimimizi de yaptık. Elektrik bağlantılarımızı da yaptık. Şimdi geldi sıra. Ee, ne eksiğimiz var? Zoning alanımızı yaptık. Şimdi oyunumuzu oynatabiliriz. Biraz oynatalım bakalım neler olacak. Şehrimize yerleşik hayata geçmeye başlayacak halkımız. Gördüğünüz gibi zarar ediyoruz. İlk başta haftalık gelirimiz zarar ediyor. Ama elektrik üretimimiz başlayacağı zaman e, şehrimiz yeterince, evet, ilk inşalarımız başladı. İlk şehirlerimiz buraya gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Ben tabi modlar kullandığım için bu kadar detaylı toprak değerini falan görebiliyorum. Bazı modlar kullanıyorum. Onları da size bahsedebilirim ilerleyen videolarımda. Eğer merak ederseniz hangi modu kullanıyorsun diye. Onlardan bahsedebilirim. Şimdilik e, modlarımdan bahsetmeyeceğim. E, üretim alanlarından bahsedeceğim. Nasıl şehrimize e, iyi bir başlangıç yapabiliriz onlardan bahsedeceğim. Evet, buralara şehrimiz kuruldu. Şimdi şu boş arazileri de dolduralım. Şu boş arazilere ev inşa edebiliriz. Diğer evlerimiz yapılmaya başlandığı için. Şuraya başlanmış mıydı? Bir bakalım. Evet, oraya da başlamışlar. Şurayı da dolduralım. Evet. İlk nüfus gelmeye başladı şehrimize.
Bu şekilde şehrimize, e, hızlı ve titiz bir başlangıç yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi biraz bekleme oyunu buradaki süreç. Bekleyeceğiz, e, inşa olana kadar. Evet. Yeni duyuru yapılmış en iyi modlar diye. Evet, şimdi hala ev ihtiyacı var. Ev ihtiyacımızı giderebiliriz. Şuraya ev üretimimizi şöyle yan tarafa doğru arttıralım. Şu taraflara doğru genişlesin kasabamız. dörde dört gidiyorum ki ev binalarım daha temiz, daha titiz bir şekilde şekil alsın diye dörde dört gidiyorum o yüzden. Evet, şuraya da dörde dört yapabiliriz. Şöyle ilerleyen zamanlarda diğer evlerimizi de inşa edeceğiz. Gördüğünüz gibi ilk kasaba, kasabamıza kişiler taşınmaya başlandı. Halkımız taşınmaya başlandı. İyi bir başkan olabilmek için. Şimdi bakalım, ilk ticarethane isteğimiz de var. İlk ticarethane nerede açılacak bakacağız. Bakalım, muhtemelen buralarda bir yerde açılacaktır. Şuraya da evler yapılmaya devam ediliyor. Evet, şuraya ev yapıldı. Şurayı da doldurabiliriz. Buralara, şuraları doldurabiliriz artık. Buralara ev yapıldı çünkü. Evet, bakalım ilk ticarethanemiz nerede açılacak? Ben şuraya verdim. Şunların arasına verdim. Bakalım nerede açılacak ilk ticarethanemiz. Evet, şehir yavaş yavaş büyümeye başladı. Ee, oyunda arkadaşlar milestones'lar var. Yani hedef, e, hedefleriniz var oyunda. Little Hamlet olabilmeniz için üç yüz altmış nüfusa ulaşmanız gerekiyor. Bu da tabi zamanla nüfus şehrinize taşındıkça artacaktır. Tabi buradaki rakam üç yüz altmış rakamı oynadığınız haritaya göre değişiklik gösteriyor. Sizde dört yüz olabilir. Seçtiğiniz haritayla alakalı. Ben Park Life haritasında Mountain Meadow haritasını seçtim. Orada oynuyorum. Park Life haritasının haritalarından bir tanesinde. Şu anda bölgemi ona göre seçtim. Evet, ilk mağazalarımız açıldı. İlk mağazalarımız buraya yerleşti. Görüyorsunuz. Alexander Square'da ilk, e, Penny'nin yeri açılmış. Penny Asya yemekleri satan bir yer. Coin Laundry, kuru temizleme açılmış buraya. Buraya bir kitap kitap dükkanı açılmış. Buraya hamburgerci açılmış. Market, market dükkanı açılmış. Süpermarket. Bu şekilde e, geliştirebilirsiniz kasabanızı. Fabrikalarımız henüz açılmadı ama açılacaktır yakında. Fabrikalarımız için de şöyle şu alanları da dolduralım. İlk fabrikalarımız da buralara inşa olacaktır. Evet, biraz daha ev yapalım. Şu arazileri dolduralım. Buralara inşalar yapıldığı için buralara daha titiz bir şekilde ardından ekleyerek doldurabilirsiniz. dörde dört gideceğim. <clears throat> Evet, bu şekilde şehrinize iyi bir başlangıç yapabilirsiniz. İlk milestone'umuz açıldığı zaman vergiler, e, alacağımız ücretler, bankalardan alacağımız borçlar açılacak. Çöp, sağlık ve eğitim kampüs alanları açılacak. Gördüğünüz gibi bizim e, bazı yeni binalarımız da açılacak. Bunları bir sonraki videomuzda anlatacağım arkadaşlar. Info panele gelelim. Ne kadar elektrik harcamamız var? dört megawatt. Buradan görebiliyorsunuz. Suyumuz ne kadar? Suyumuz yeterli. Elektrik harcamamız biraz azalıyor. Ee, artıyor yavaş yavaş. Evet, ilk fabrikalarımız inşa oldu. Şöyle bir oyunu durduralım. Fabrika ihtiyacı var şu anda şehrimizin. Hemen şuralara fabrika üretimine devam etsinler. Şuralara yapılmayan fabrikaları üretmeye başlasın. Şöyle dörde dört olacak şekilde dizayn edeceğim. Şuralara ilk fabrikalar yapılmaya başlansın. Şuraya şuraya dörde dört yapalım bir tane. dörde dört. Evet, şuraya da yap-, yaptılar. Üretim devam ediyor. Şuraya da yapalım. Şuraya da biraz fabrikalar inşa edelim. Şuraya yapmayacağım. Yol kenarı çünkü. Şuraya yapabilirim. dörde dört. dörde dört. dörde dört şuraya. Şu şekilde olsun. Buraları da dolduralım. Fabrika ihtiyacımız çok fazla şu anda. En çok fabrika istiyorlar şehrimiz. Şuraları da dolduralım.
Evet, bu şekilde arkadaşlar nüfusunuzu takip edebilirsiniz. Evet. Biraz daha şehrimiz ev istiyor. Şuralara ev yapabiliriz. Şuralara dörde dört evlerimizi yapalım. Artık yeni gelecek evler buraya yerleşsin. dörde dört yapacak şekilde dizayn ediyorum ki şehrim daha temiz, daha düzenli bir görünüm kazansın diye dörde dört olacak şekilde şu şekilde dizayn ediyorum. Evet, gayet güzel oldu. Üst kısmımız tamamlandı. Ee, aynı zamanda oyunda bir özellik var. Bazı binaları historical yapabiliyoruz. Mesela şu binayı historical yapalım. Make Building Historical seçeneği var arkadaşlar. Historical Buildings. Ee, seviye atlayabilirler ancak şekilleri aynı kalacak. Şunlara historical yapalım. Şu iki binayı. Şu iki bina historical olsun. Bu, bu tarz yapılaşmayı historical yapacağım. Buraya özgü olsun. Şunları historical yapalım. Bu da historical olsun. Diğerleri seviye atlayacaktır. Ama ilk binalarımız şu benzer binaları, aynı türde olan binaları historical yapacağım. Seviye atlayabiliyorlar ancak e, binanın şekli aynı kalıyor.